Senden bahsetti yalancı.
Tabii. Ben şunu alayım ya.
Muze. Siren. Siren.
Nerede doğduk ama?
Sen bir yer seçtin de kanka nereyi seçtiğini ben de bilmiyorum ya.
Ben mi seçtim?
İnşallah bu lootları alırsın kanka.
<laughs>
İnşallah ileridekileri de alırsın kanka.
Sen bu sağdakileri almadın. Sağda çok güzel silahlar var. Şimdi ben ne
Harbi mi? Ne buldun?
Dual Beretta buldum. Mor falan filan dersin.
Oy. Yakup'u götünden parçalarsın. Katana bulmak istiyorum kanka.
Ananı sikeyim. Şey ananı avradını sikeyim.
Öldün mü?
Köpek balığı,
Nasıl dirilteceğim seni, bir spawn yeri işaretle bakayım.
köpek balığı amına koyayım.
<laughs> Falan filan dersin, Yakup'u makattan parçalarsın. Gidiyorum.
Ananı avradını sikeyim. İlk kez gördüm köpek balığını yediğini.
Ben de öyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Senden duydum şimdi. Buraya girilmiyor mu amına?
Amına koyayım. Oldu bir de otele de gir. Tatil yap.
Amına koyayım, nereden geleceğim ben oraya? Heh.
Dışarıda mı? Küllerimden geri doğuyorum.
İleride adam var, Öz Yakup'um. Bize koşuyor bak.
Yalnız bende pistol var ha. Ananı sikeyim geldi adam.
Adamı yakın dövüşle makatından parçaladık. Biz neyden damage yiyoruz? Adam geldi. Onu ne olur al Yakup. Arkada. Allah öldük ya. Adam içeride bak. Ping diyor.
Bu da benim yanıma geliyor it oğlu it, dirildi. Dirildim Yakup.
Ananı avradını sikeyim ya. Orospu çocuğu bak beni öldürdü. Ne yaptın?
Dirildim kanka, 40 saniye geçti. Diğerini öldürdün mü?
Ha, arkamdaki adamı öldür. Öldür, öldür, öldür. Yanındaki adam da öldü. Bir adam dışarıda herhalde, onu da öldür.
Sen neredesin amına koyayım?
Ben öldüm gene.
Tamam.
Dur, silah çok var. Şey yap da.
Geliyorum. Diriltme yerin pingde bakayım.
Dinliyorum. Az önceki.
Keleş iyidir ya, ben dokanmıyorum. Oğlum yakın dövüş iyi he.
Koş koş.
Amına koydum adamın yakın dövüşte.
Koş Q at, bir şey at ama hızlı git.
Ben unutuyorum ya bu oyunda skill kullanmayı. Kanka. Neyse fullerim ben bizi ya.
Koş koş direkt alana koş. Az önceki adamların loot'unu alayım da.
Orada mı doğdun?
He.
Ben de geliyorum. Armor çıktıysa versene bana da. Gel
Nerede öldürdüm bunları ama?
İçeride kanka, solda.
Heh, gördüm. Ne al? Ananı sikeyim. Bir tane.
Katana mı o?
Yo. E, sağ.
Şş. Kalkanımız yok kanka.
Ben bir tane buldum yolda.
Bir az insan yiyek Yakup.
Yiyelim. Var mı?
Şurada bir tane var. Deşin şeyini azaltır diyor. Yiyeceğim ben bunu. Tamam, kalkan da buldum bir tane. Çok uzaktayız gene ha birbirimize. Yakup neredesin? Az bekle, ben şu evin içindeyim.
Hı.
Adam yiyeceğim. Geliyorum yanına.
Levye var, o var, bu var. Adam alarm öttürdü chatim. Solumuzda. Gitmedik mi?
Nerede ki adam?
Bilmiyorum ki. Daha demin burada alarm öttürdüydü de. Adam yedim kanka bir tane.
Afiyet olsun.
Eyvallah chat'i. Arada oyun bir droplanıyor gibi oluyor ya. O ne?
Ne bileyim. Gördüğüm emiyorum ama bir şey veren varsa.
La gördü beni ya. Anasını siktiğim gördü beni.
Gel bakalım şöyle.
Helal öz Yakup'um. Ben reveal'ım az uzaklaşak.
Aa dur şurada katana var.
Ben alayım mı la?
Hem katana hem çift bıçak.
Katana'yı ben alayım mı la? Adam...
Katanayı ben aldım.
Neyse. Ayıp ediyorsun. Hiç kullanmadım daha katanayı.
Gel buraya. Hayırdır niye kaçıyorsun sen?
Ben gene reveal oldum.
Oğlum aptal mısın amına koyayım? Niye kıralım?
Oğlum anlamıyorum ki. Yiyorum. Bak bu masum değil ki. Masum mu? Amına koyayım yediğimde reveal oluyorum, anlamadım.
Şöyle yanına git eğer bir şey veriyorsa ye. Aha karşıda var.
Beni görüyorlar kanka. Seni de görüyorlar yani. Amına koyayım görünüyoruz Yakup. Biliyorlar geldiğimizi. Sniper tüfeğini alayım şimdilik.
Seni görüyorlar amına koyayım beni görmüyor.
Şu an reveal'ım yok.
Helal.
Aha düştü mü?
Aha.
Rush'tan gene mi reveal oldun?
Ne? Yok yok. Reveal değilim. Öldürdüm adamı Yakup.
Helal.
Mor pompalısı var. Katanası da varmış. Öf. Kör oldum. Ben fullüyorum. Kalkan bas hızlıca Yakup.
Basıyorum.
Harikayız la Yakup. Anında fullüyor ya benim çar. O aşırı iyi ya. Pompalı var bende de. Bir sike yarar mı bilmiyorum Yakup. Alanda değiliz.
Yarar yarar. Niye yaramaz?
Alana alana doğru bir kaykılalım.
Aha.
Ne oldu la? Anahtarımız var mı? Var.
Ben açayım. Bu ne amına?
Pompalı yerini alıyorum la.
Ha.
Benim oyuna bir korusana beni. Bir drop giriyor amına koyayım.
Alan dışıyız, alan dışıyız.
Tamam. Oyun droplanıyor, biraz idare edeceksin. Bir bakmam lazımdı da.
Bende de droplanıyor bu arada. Adam olabilir yakında.
Tamamdır.
Bak benim sağ üstte tamir şeyi çıkıyor mesela arada bir işaret.
Bende de aynen tamir var. La aşağı düştüm yanlışlıkla. Karakter çok kaydı amına koyayım.
Aha şurada.
Göremiyorum.
Bir tanesi de bana yakın.
Fight'a girme de geliyorum yanına. Tırmanıyor. Aha gördüm Yakup adamı.
Buraya geliyor. Tırmandı. Tam benim karşımda.
Göstermiyorum ben de. Gelirse bir adama sürpriz yapalım.
Tam önümüzde biliyor musun adam?
Lan oğlum bir şeyler yaptım da ses verdim Yakup. Ya ne oluyor karakter amına koyayım? Neyi bastın la?
Yine. Bak karşıdaki yerde şurada.
Ha gördüm. 60 buradan. Bir tane daha 60 buradan. Pikleme de.
Armor bakayım.
Smokluyor adam bizi. Biri aşağı atladı ha, bizi dolanacak. Of fena vurdu adam. Ananı sikeyim. Yakup geri oyna kanka. Kan içiyorum.
Ne? Evet, diğerinde. Diğerinde. Buradakini. Ben bunu da ve bitiyor.
Kazandık mı oyunu?
Benim.
Ananı sikeyim, oyunu kazandık.
Victory.
Ben hiçbir şey yapmadım he Yakup.
Of.
Kaç demek?
O kılıçlarla geldikleri gibi ben armor bastım. 1635 damage.
1792.
O geldiklerinde şey kılıçları çektik ya.
Hı hı.
Orada bir de kalkan gibi bir şey bastım, bana damage veremiyorlar.
Şey immün falan diyor, direnç diyor.
Kılıçla bir girdi.
O karakter mi seninki?
Ha?
Bir direnç diyor, bir basıyorsun hiç damage yemiyorsun. O karakter mi seninki?
Aynen.
Ha, iyiymiş la valla.
Q'ya basıyorum birkaç saniye hiç damage veremiyorum.
İyi iyi iyi. Amına koyayım.
Sonra adamın içine doğru E'yi bir basıyorum.
He.
Onun içinden geçiyorum, sarsılıyorum onu. Sarsılıyor.
Helal olsun ya. Ben o sonunda fazla bir şey yapmadım. 3 tane katana vurdum sadece birine.